Tarihin tozlu sayfaları arasında kaybolmuş, sadece fısıltılarla ve ozanların telli çalgılarıyla günümüze ulaşan öyle hikayeler vardır ki en cüretkar hayalleri bile gölgede bırakır. Bizim şimdi anlatacağımız da onlardan biri. Unutulmuş bir çağın, dağların gökyüzüyle birleştiği Tanrı Dağları'nın kalbinde, bir kadının çelik iradesiyle bir ulusun kaderine nasıl meydan okuduğunu keşfedeceğiz. Bu, bir erkeğin gölgesinde kalmayı reddeden, kendi destanını kendi kanıyla yazan bir savaşçının öyküsü. Bu inanılmaz yolculuğun hiçbir anını kaçırmamak, efsanenin her katmanını bizimle birlikte aralamak için bu serüvende bize katılın. Gelin görün ki bu sadece bir savaş hikayesi değil. Bu aynı zamanda tutkunun, onurun ve bozkırın ortasında filizlenen beklenmedik bir aşkın anlatısı. Gücün sadece kaba kuvvetle ölçülmediği, zekanın ve cesaretin en keskin, kılıçtan bile daha ölümcül olabildiği bir dünyadayız. Şimdi zihninizdeki tüm bilinen kahramanlık kalıplarını bir kenara bırakın. Çünkü tanışacağınız kadın Saykal hepsini yerle bir edecek. Onun hikayesi bir halkın ruhunu anlamak için eşsiz bir anahtar sunuyor. Birlikte bu anahtarı kullanarak tarihin kapılarını aralayacak ve efsanenin doğduğu topraklara adım atacağız. Bozkır'ın kalbinde büyük bir şölen, bir toy kurulmuştu. Kırgız beyleri, komşu kabilelerin liderleri ve en cesur savaşçılar Manas'ın şerefine bir araya gelmişti. Havada kızarmış et kokusu, kımız dolu kapların şıngırtısı ve atların kişnemeleri birbirine karışıyordu. Manas, o efsanevi kahraman, halkının sevgi seli içinde yanında sadık 40 yiğidiyle birlikte baş köşede oturuyordu. Onun gücü ve karizması adeta etrafındaki havayı bile titretiyordu. Herkes onun yenilmezliğinden, düşmanlarını nasıl dize getirdiğinden bahsediyor, ozanlar kopuzlarıyla onun kahramanlıklarını anlatan ezgiler çalıyordu. Bu görkemli kalabalığın ortasında her şey Manas'ın ve onun sarsılmaz otoritesinin bir kutlaması gibi görünüyordu. Ancak bu uyumlu görüntü beklenmedik bir anda parçalandı. Kalabalığın arasından süzülerek ilerleyen bir gölge herkesin dikkatini üzerine çekti. Bu Noğay kabilenin hanı Karahan'ın kızı Saykal'dı. Üzerindeki savaşçı zırhı güneş altında bir dağ gölü gibi parlarken uzun siyah saçları omuzlarından bir şelale gibi dökülüyordu. Yüzünde ne bir korku ne de bir çekingenlik vardı. Gözleri doğrudan Manas'ın gözlerinin içine bakan iki keskin hançer gibiydi.
Sessizlik bir anda çökünce Saykal'ın sesi bir kırbaç gibi şakladı. Dedi ki: "Ey Kırgızların büyük kahramanı Manas, gücün ve cesaretin dillere destan. Lakin bir halkın lideri en iyilerle boy ölçüşmeden tam anlamıyla lider sayılmaz. Ben, Karahan'ın kızı Saykal, sana er meydanında meydan okuyorum." Bu sözler toy alanına atılmış bir kor parçası gibiydi. Bir kadının, hem de böylesine genç ve güzel bir kadının, yaşayan efsane Manas'a meydan okuması duyulmuş şey değildi. Bir anlık şaşkınlığın ardından kalabalıktan bir uğultu yükseldi. Manas'ın 40 yiğidi öfkeyle ayağa fırlamaya yeltendi ama Manas tek bir el hareketiyle onları durdurdu. Gözlerini Saykal'dan ayırmıyordu. Bu kadının cesareti onu hem şaşırtmış hem de etkilemişti. Yüzünde alaycı değil, meraklı bir tebessüm belirdi. Bu bir hakaret değil, aksine onurun en saf haliyle bir sınanmasıydı. Manas ayağa kalktı. Onun heybetli duruşu bile tek başına bir orduya bedeldi. Gür sesiyle cevap verdi. "Meydan okumanı kabul ediyorum, Saykal. Atını ve mızrağını hazırla. Bozkır, kimin daha yiğit olduğuna tanıklık etsin." Böylece iki devasa güç, iki sarsılmaz irade, binlerce insanın meraklı ve gergin bakışları altında karşı karşıya geldi. Bu sadece bir mızrak dövüşü olmayacaktı. Burada tanık olduğumuz şey eski geleneklerin ve yeni bir gücün çarpışmasıydı. Saykal'ın atı rüzgarla dans eden bir tayfun gibiydi. Manas'ın akkulası ise yer sarsıntısı gibi sağlam ve güçlüydü. İki savaşçı birbirlerine doğru dört nal at sürdüklerinde zaman sanki bir anlığına durdu. Mızrakların birbirine çarpma anında çıkan ses göğü yaran bir şimşek gibiydi. Kırılan sadece ahşap ve çelik değildi. O an bir kadının gücünün bir erkeğinkine denk olabileceği fikri herkesin zihninde onarılamaz bir çatlak oluşturmuştu. Dövüşün ilk anlarında ne Saykal ne de Manas bir üstünlük sağlayabildi. Her saldırı ustaca karşılanıyor, her hamle bir sonrakini doğuruyordu ve Bozkır nefesini tutmuş bu iki efsanenin dansını izliyordu. Gök gürültüsünü andıran o ilk darbenin yankısı Bozkır'ın üzerinde hala asılıyken iki savaşçı atlarını birbirinden ayırdı. Dört nala birbirlerine doğru at sürmenin yarattığı toz bulutu yavaşça çökerken toy alanındaki binlerce kişi adeta tek bir vücut olmuş nefesini tutmuştu.
Burada tanık olduğumuz şey sıradan bir güç gösterisi değildi. Bu, geleneklerin ve beklentilerin çeliğin çeliğe çarpmasıyla yeniden şekillendiği bir andı. Saykal, atının üzerinde bir an bile sarsılmadan dimdik duruyordu. Gözleri Manas'ın yüzündeki şaşkınlık ve hayranlık karışımı ifadeyi dikkatle süzüyordu. Manas'ın 40 yiğidinin yüzündeki öfke ise yerini yavaş yavaş bir tür anlaşılamazlığa bırakmıştı. Liderlerinin karşısında böyle direnen bir gücü daha önce hiç görmemişlerdi. Manas, içinden yükselen ve daha önce hiç tatmadığı bu duyguyla bir an bocaladı. Bu kadın sadece güçlü değildi, aynı zamanda zekiydi. Onun saldırılarını bir kaya gibi karşılamak yerine bir nehir gibi etrafından dolaşıyor, gücünü kendisine karşı kullanmanın bir yolunu buluyordu. İkinci hücum için atlarını tekrar birbirlerine doğru sürdüklerinde Manas bu kez tüm gücünü mızrağının ucuna topladı. Akkula'nın ayakları altında zemin titrerken Manas'ın narasını duyanlar bunun sıradan bir dövüş olmadığını, bir devin uyanışına şahitlik ettiklerini anladılar. Ancak Saykal'ın da bir planı vardı. Manas'ın mızrağı ölümcül bir yılan gibi üzerine gelirken son anda atını hafifçe yana çekti ve kendi mızrağının ucuyla Manas'ınkine yandan bir darbe indirdi. Amaç rakibini yaralamak değil, dengesini bozmaktı. İşte tam o anda hepimizin beklediği ama yine de şok edici olan şey gerçekleşti. İki mızrak dayanabilecekleri son güce ulaştıklarında korkunç bir çatırtıyla binlerce parçaya ayrıldı. Kıymıklar havada uçuşurken hem Manas hem de Saykal bir anlığına silahsız kaldılar. Bu durum dövüşün kurallarını anında değiştirdi. Artık iş incelikli mızrak hamlelerine değil, kılıçların soğuk ve acımasız mantığına kalmıştı. Manas, belindeki ağır kılıcını çekerken yüzünde vahşi bir gülümseme belirdi. Bu onun alanıydı. Kaba kuvvetin ve sarsılmaz dayanıklılığın hüküm sürdüğü yer. Saykal ise ondan bir an önce davranarak daha hafif ve kıvrak kılıcını çekti. Onun duruşu bir avcının sabrını ve bir kartalın keskinliğini taşıyordu. Atları yan yana geldiğinde kılıçların şakırtısı kopuzların sesini bastırdı. Bu artık bir dans değildi, Dayichi. Hayatta kalmak için verilen amansız bir mücadeleydi. Manas'ın her kılıç savuruşu bir ağacı kökünden sökecek kadar şiddetliydi. Saykal ise bu devasa gücün karşısında bir yaprak gibi salınıyor, darbelerden sıyrılıyor ve en zayıf anını kollayarak kendi karşı saldırılarını yapıyordu. Görüyoruz ki Saykal'ın stratejisi yormak ve yıpratmak üzerine kuruluydu.
Manas'ın tükenmez gibi görünen gücünün de bir sınırı olduğunu biliyordu. Dövüş uzadıkça kalabalıktaki fısıltılar yükselmeye başladı. İnsanlar artık kimin kazanacağını değil, bu inanılmaz mücadelenin nasıl bitebileceğini merak ediyorlardı. Karahan'ın yüzünde ise ne bir endişe ne de bir gurur vardı. Sadece kızının her hamlesini tartan derin bir sükûnet okunuyordu. Dövüşün belki de 10. ya da 15. dakikasında Manas nihayet bir anlık boşluk yakaladı. Güçlü bir hamleyle Saykal'ın kılıcını savuşturup atının dizginlerine uzandı. Amacı onu atından çekip yere düşürmekti. Bu, Bozkır savaşlarında sıkça görülen, rakibi onursuz bir pozisyona sokan bir hamleydi. Ancak Saykal bunu bekliyordu. Manas'ın kolu kendisine uzandığı an, o da aynı çeviklikle Manas'ın zırhından yakaladı. İki devasa güç atların üzerinde birbirine kenetlenmiş bir haldeyken hayvanlar dengelerini kaybetti. Korkunç bir gürültüyle Kırgızların kahramanı Manas ve Noğayların savaşçı kızı Saykal aynı anda atlarından yuvarlanarak kendilerini tozlu toprağın üzerinde buldular. Artık atlar yoktu, mızraklar yoktu, zırhlar sadece birer ağırlıktı. Sadece iki insan, iki irade ve Bozkır'ın şahitliğinde yazılan yeni bir destan vardı. Toz ve ter kokusunun birbirine karıştığı o bozkır toprağında iki savaşçı ağır zırhlarının içinde nefes nefese ayağa kalktı. Kalabalığın uğultusu uzak bir fırtınanın sesi gibiydi. Artık kimse için bir anlam ifade etmiyordu. Gelin şimdi o anın gerilimine odaklanalım. Sahne artık geniş bir meydan değil, iki insanın etrafındaki birkaç adımlık daracık bir çemberdi. Atların gücü ve mızrakların hızı olmadan mücadele en ilkel ve en saf haline bürünmüştü. Bu artık stratejinin değil, dayanıklılığın ve çıplak iradenin savaşıydı. Manas omzundaki hafif sızıyı umursamadan kılıcını sımsıkı kavradı. Saykal ise bir an bile tereddüt etmeden savunma duruşunu aldı, vücudu gerilmiş bir yay gibiydi, her an ölümcül bir ok fırlatmaya hazırdı. İlk hamleyi yapan yine Manas oldu. Onun kılıcı bir balyoz gibiydi. Sadece kesmek için değil, aynı zamanda kırmak ve ezmek için savruluyordu. Saykal'ın küçük kalkanı bu darbeler altında inlerken, genç kadın her çarpışmada geriye doğru birkaç adım atmak zorunda kalıyordu. Görüyoruz ki Manas'ın taktiği basitti. Rakibini yoracak, direncini kıracak ve sonunda açacağı en küçük bir boşluktan ölümcül darbeyi indirecekti. Lakin Saykal bir dağ keçisinin sebatkarlığına sahipti.
O devasa gücün altında ezilmek yerine enerjisini darbeleri savuşturmak ve doğru anı beklemek için kullanıyordu. Kılıç sesleri artık tekdüze bir metronom gibiydi. Her vuruş yaklaşan sonun ritmini tutuyordu. Manas'ın 40 yiğidi liderlerinin bu kadar uzun süren bir yakın dövüşte zorlandığına ilk kez şahit oluyordu ve yüzlerindeki endişe giderek artıyordu. Mücadele uzadıkça Manas'ın nefes alışverişleri daha belirgin hale geldi. Saykal'ın beklediği an işte buydu. Manas'ın bir anlık yorgunlukla kılıcını biraz ağır kaldırdığı o kısacık zaman diliminde Saykal ileri atıldı. Amacı bir yara açmak değildi. Kılıcının kabzasıyla Manas'ın silah tutan bileğine sert bir darbe indirdi. Manas acıyla inleyerek bir an sendeledi ve bu Saykal'a yetmişti. Vücudunun tüm ağırlığını kullanarak Manas'ı dengesinden etti ve Kırgızların yenilmez denen kahramanı ikinci kez toprağa düştü. Ancak bu kez Saykal ayaktaydı ve kılıcının soğuk ucu Manas'ın zırhının boyun kısmındaki aralığa dayanmıştı. Toy alanına mezar sessizliği çöktü. Herkesin nefesi boğazında düğümlenmişti. Tarih bir kadının eliyle yeniden yazılmak üzereydi. İşte bu noktada hikaye beklenmedik bir yöne savruluyor. Saykal'ın zaferi ilan etmesini, o ölümcül hamleyi yapmasını beklerken o sadece Manas'ın gözlerinin içine baktı. Burada tanık olduğumuz şey bir katilin soğukluğu değil, bir savaşçının saygısıydı. Manas'ın gözlerinde korku yoktu. Sadece şaşkınlık ve yenilgiyi kabullenmiş bir adamın yorgun onuru vardı. Birbirlerinin gözlerinde gördükleri şey, düşmanlık değil, eşi benzeri görülmemiş bir denkliliğin yansımasıydı. Saykal yavaşça kılıcını indirdi. Geriye doğru bir adım attı ve konuştu. Sesi yorgun ama netti. "Sen büyük bir kahramansın Manas. Seni öldürmek bana onur değil, halkıma ise bir lider kaybettirir. Benim zaferim seninle denk dövüşebilmiş olmaktır." Bu sözler Manas'ın ruhunda bir şimşek etkisi yarattı. Yattığı yerden yavaşça doğruldu. Üzerindeki tozları silkmedi bile. Kalabalığa ya da kendi yiğitlerine değil, doğrudan Saykal'a baktı. Yüzünde ne bir öfke ne de bir utanç vardı. Aksine daha önce kimsenin görmediği bir aydınlanma, bir anlayış ifadesi belirmişti. Yüksek ve gür sesiyle tüm bozkıra ilan etti. "Bugün ben yenilmedim. Bugün Kırgız halkı kazandı. Çünkü Bozkır bize kendisi kadar güçlü, dağlarımız kadar mağrur bir evlat daha hediye etti." Ardından Saykal'a doğru yürüdü ve herkesi şaşkına çeviren o hamleyi yaptı. Onun önünde hafifçe eğildi ve elini uzattı.
Senin gibi bir savaşçı düşmanım olmamalı, müttefikim olmalı. Benimle, halkımla bir ol. Bu teklif sadece bir barış çağrısı değil, aynı zamanda kurulmuş tüm düzenlere bir meydan okumaydı. Bir erkeğin kendisini neredeyse mağlup eden bir kadına sunduğu bu ittifak, tarihin akışını değiştirebilecek bir potansiyele sahipti. Babası Karahan'ın yüzündeki o değişmez sükunet maskesi ilk kez çatladı ve yerini belli belirsiz bir gurura bıraktı. Bozkır'ın ortasında kurulan o büyük toy alanında derin bir sessizlik hakim oldu. Herkesin gözü Manas'ın kendisine uzattığı eli izleyen o genç kadındaydı. Vereceği cevap sadece kendi kaderini değil, iki büyük halkın geleceğini de şekillendirecekti. Bozkır'ın ortasında zaman adeta donmuştu. Manas'ın uzattığı el sadece bir barış teklifi değil, aynı zamanda iki farklı dünyanın birleşme ihtimalini taşıyan bir köprüydü. Gelin o anın sessizliğine kulak verelim. Saykal'ın gözleri önce Manas'ın nasırlı ve güçlü eline, sonra o elin sahibinin yüzündeki samimi beklentiye, en sonunda ise kalabalığın arasında dimdik duran babası Karahan'a çevrildi. Babasının gözlerinde ne bir emir ne de bir tavsiye vardı. Sadece sarsılmaz bir güven okunuyordu. Bu karar tamamen Saykal'a aitti. Genç kadın Manas'ın elini sıkmak yerine kendi avucunu açıp onunkinin üzerine koydu. Bu bir astın bağlılık yemini değil, bir denkliğin onayıydı. Sesi yorgunluğuna rağmen tüm meydana yetecek kadar berraktı. İttifakın kılıçla değil, adaletle yürürse kabulümdür. Ordun benim ordum. Halkım senin halkın sayılırsa bu el havada kalmaz. Bu sözler Manas'ın beklediğinden çok daha fazlasıydı. Burada tanıklık ettiğimiz şey bir zaferin ardından gelen basit bir anlaşma değil, yeni bir yönetim felsefesinin ilanıydı. Manas gülümsedi. Bu bir kahramanın zafer gülümsemesi değil, kendisiyle aynı dilden konuşan birini bulmuş bir liderin memnuniyetiydi. Adalet benim de yolumdur Saykal. 40 yiğidim şahidim olsun ki senin sözün benim sözüm kadar geçerli olacaktır. Böylece iki büyük gücün birliği binlerce insanın önünde kan dökülmeden karşılıklı saygıyla perçinlenmiş oldu. Manas'ın yiğitleri arasındaki homurdanmalar bıçak gibi kesilmişti. Liderlerinin bu kadına gösterdiği saygı onların da saygı göstermesi için yeterli bir sebepti. Artık Saykal sadece Noğayların savaşçı kızı değil, aynı zamanda Kırgızların da güvendiği bir komutandı. Bu yeni düzenin ilk sınavı ise çok uzun sürmedi.
Birliğin haberi daha komşu obalara tam olarak yayılmadan doğudan gelen bir tehlike bozkırı kasıp kavurmaya başladı. Acımasızlıklarıyla nam salmış Kalmuklar, zayıf düştüğünü sandıkları Kırgız topraklarına doğru büyük bir orduyla ilerliyordu. Savaş meclisi yani kurultay acilen toplandı. Manas'ın komutanları her zamanki gibi düşmanı ovada karşılamayı, kaba kuvvetle ezip geçmeyi öneriyordu. Onlara göre en iyi savunma en şiddetli saldırıydı. Manas da bu fikre yatkındı. Ancak herkesin gözü mecliste ilk kez yer alan Saykal'daydı. O, sessizce harita niyetine kullanılan bir hayvan derisi üzerindeki nehirleri ve geçitleri inceliyordu. Sessizliğini bozduğunda tüm dikkatler ona yöneldi. Kalmuklar sayıca bizden üstün. Onlarla ovada çarpışmak, dalgalara karşı duvar örmeye benzer. Duvar yorulur ama dalgalar yorulmaz dedi. Ardından parmağıyla dar bir boğazı işaret etti. Düşmanı bu altın vadiye çekmeliyiz. Ordunun bir kısmıyla Manas onlara görünecek ve sahte bir ricatla onları peşine takacak. Biz ise ordunun geri kalanıyla boğazın yamaçlarında pusuya yatacağız. Onlar zafer kazandıklarını sandıkları an, gökten yağan oklar ve yamaçlardan yuvarlanan kayalarla kendi tuzaklarına hapsolacaklar. Bu plan o kadar cüretkar ve o kadar zekiceydi ki mecliste bir anlık sessizlik oldu. Manas'ın komutanlarından bazıları bu plana güvensizlikle yaklaştı. Bu bir savaş değil, bir hile gibiydi. Ancak Manas, Saykal'ın gözlerindeki stratejik pırıltıyı görmüştü. Plan budur diye kesti attı. Hazırlıklara başlayın. İşte bu noktada Saykal'ın dehasını ve liderliğinin nasıl bir fark yarattığını görüyoruz. Savaş tam da onun öngördüğü gibi gelişti. Manas ve yiğitleri Kalmuk ordusunun öncü birliklerini karşılayıp kısa bir çarpışmanın ardından planlı bir şekilde geri çekilmeye başladılar. Zafere olan açlıkları ve Kırgızları küçümsemeleri Kalmuk komutanının gözünü kör etmişti. Tüm ordusuyla dar vadiye daldığında sonunu hazırladığından habersizdi. Saykal'ın işaretiyle vadinin iki yamacından aynı anda ölüm yağmaya başladı. Oklar güneşi perdeledi, dev kayalar Kalmukların düzenini darmadağın etti. Panik içinde geri dönmeye çalıştıklarında ise Manas ve ordusunun vadi girişini kapattığını gördüler. Savaş saatler içinde bir katliama dönüştü. Kalmuk ordusu neredeyse tamamen imha edildi. Bu zafer Manas'ın şimdiye kadar kazandıklarından çok farklıydı. Bu sadece kılıcın değil, aklın zaferiydi.
Akşam olduğunda savaş meydanına bakan bir tepenin üzerinde Manas ve Saykal yan yana duruyordu. Artık birbirlerine bakan iki rakip değil, aynı ufka bakan iki liderdiler. Kurdukları ittifak, Bozkır'ın en kanlı sınavından geçmiş ve eskisinden çok daha güçlü bir şekilde ayakta kalmıştı. Altın Vadi Zaferi sadece bir savaşın sonu değil, aynı zamanda Bozkır'da yeni bir çağın şafağıydı. O tepenin üzerinde batan güneşin kızıllığında Manas ve Saykal'ın yan yana duruşu sadece iki komutanın değil, iki farklı liderlik anlayışının birleşimini simgeliyordu. Artık mesele sadece toprakları korumak değil, o topraklarda adaleti ve bilgeliği nasıl yeşertecekleriydi. Saykal'ın varlığı, Kırgız savaş meclislerine sadece yeni bir stratejik akıl getirmekle kalmadı, aynı zamanda kadınların sesinin de ne kadar güçlü ve gerekli olabileceğini gösteren yaşayan bir kanıt haline geldi. Onun önerileriyle kurulan adil mahkemeler, zayıf kabilelerin korunması için çıkarılan yasalar, Manas'ın gücünü kaba kuvvetin ötesine taşıyarak onu bir kahramandan gerçek bir devlet adamına dönüştürdü. Gelin şimdi zamanın ötesine bir yolculuk yapalım ve yüzyılların tozlu perdelerini aralayarak günümüze gelelim. O destansı olayların yaşandığı topraklarda Tanrı Dağları hala aynı heybetle gökyüzüne uzanıyor. Peki o dağların eteklerinde yaşayanlar için Saykal ismi bugün ne anlama geliyor? Onun hikayesi ozanların kopuzlarında ya da eski el yazmalarında kalmış kuru bir efsaneden mi ibaret? Cevap, beklediğimizden çok daha canlı ve çok daha derinde saklı. Bişkek'in modern caddelerinden Issık Göl'ün sakin kıyılarına kadar Saykal'ın mirası adeta havaya sinmiş durumda. Onun adı bugün hala kız çocuklarına veriliyor, onlara sadece bir isim değil, aynı zamanda bir duruş, bir kimlik hediye ediliyor. O isim, cesaretin, zekanın ve kendi kaderini çizme iradesinin sembolü olarak fısıldanıyor. Burada karşımıza çıkan tablo, bir savaşçı kültünün basit bir yansıması değil. Anlıyoruz ki Saykal, Kırgız halkının kolektif hafızasında bir mihenk taşı. O, erkek egemen bir dünyada sadece kılıcıyla değil, aklıyla ve adalet duygusuyla kendine yer açan bir figür. Günümüz Kırgızistan'ında kadın hakları ve toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine yapılan tartışmalarda onun efsanesi hala ilham verici bir referans noktası olarak kullanılıyor. O, ataerkil yapıların bile en yetenekli ve kararlı olanın önünde eğilmek zorunda kalabileceğinin tarihsel bir kanıtı gibi.
Sanatçılar onun duruşunu tuvallerine yansıtıyor, şairler onun adına dizeler yazıyor ve tarihçiler onun Manas destanındaki rolünün önemini yeniden keşfediyorlar. O sadece Manas'a meydan okuyan kadın değil, aynı zamanda Manas'ı daha büyük bir lider yapan denge unsuru olarak görülüyor. Bu destansı anlatının sonuna gelirken Saykal'ın sadece geçmişe ait bir kahraman olmadığını fark ediyoruz. O, sürekli yeniden yorumlanan, her neslin kendi anlamını bulduğu yaşayan bir miras. Onun hikayesi bize gücün sadece fiziksel olmadığını, en büyük zaferlerin kılıçla değil, vizyonla kazanıldığını hatırlatıyor. O, kendi yolunu açmak için kimseden izin istemeyen, saygıyı talep etmek yerine onu hak eden bir ruhun ölümsüz temsilcisi. Bu efsane, binlerce yıl önce olduğu gibi bugün de insanlara ilham vermeye, özellikle de genç kadınlara kendi potansiyellerinin sınırlarının olmadığını göstermeye devam ediyor. Peki sizce Saykal gibi bir figürün mirası günümüz dünyasında liderlik ve toplumsal roller hakkında bizlere ne gibi dersler veriyor? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu ve benzeri unutulmuş hikayelerin derinliklerine inmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.